Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi Olağanüstü Zirvesi'nde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in saldırılarını sert sözlerle eleştirdi. Erdoğan, yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana İsrail'in Gazze'de soykırım işlediğini vurguladı ve bu süreçte İslam İşbirliği Teşkilatı ile Arap Ligi'nin olağanüstü zirveler gerçekleştirdiğini hatırlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu zirvelerde İsrail'in artan saldırganlığının bölgemiz için artık kesinlikle durdurulması gereken bir tehdit olduğunu dünyaya ilan ettik ifadelerini kullandı. İsrail'in sadece Filistin'i değil bölgedeki birçok ülkeyi de hedef aldığını belirten Erdoğan şunları aktardı. İsrail Filistin'den sonra Lübnan'a, Yemen'e, İran'a ve Suriye'ye saldırdı. Tunus açıklarında sivil gemileri hedef aldı, seçilmiş siyasetçilere suikastler düzenledi, şimdi de arabulucu Katar'a saldırdı. Son saldırı İsrail'in haydutluğunu artık farklı bir boyuta taşımıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in Büyük İsrail hedefiyle bölgedeki işgallerini genişletmeye çalıştığını da vurguladı. Erdoğan, İslam alemi İsrail'in bu yayılmacı emellerini boşa çıkaracak dirayete ve imkana Allah'ın izniyle sahiptir dedi. Netanyahu yönetiminin artık kendi destekçileri içinde bir maliyet oluşturduğunu söyleyen Erdoğan, Katar'a yönelik saldırıların ardından İsrail'e kayıtsız şartsız destek verenlerin bile tepki göstermek zorunda kaldığını ifade etti. Erdoğan, bazı ülkelerin Filistin devletini tanıma niyetlerini açıklamaları olumlu bir adımdır. Ancak bu adımlar güçlü yaptırımlarla desteklenmediği sürece sonuç almak zordur diye konuştu. Erdoğan ayrıca İsrail'e yönelik uluslararası yaptırımların artırılması gerektiğini vurguladı ve İsrailli yetkililerin adalet önünde hesap vermesi için hukuk mekanizmalarının işletilmesi çağrısında bulundu. Erdoğan, güçlü bir tepki ve yaptırımla muhatap olmadan kısa vadede durmayacak, işgal ve istikrarsızlık politikalarına hız verecektir dedi.